Evet millet, hepinize World War Z'nin yeni bölümünden selamlar. Önceki bölümlerin linkleri açıklama kısmında mevcut. New York'tayız. Bölüm 4. Hazırsanız geçelim. Şöyle bir açayım hemen. Şu Quick Play deyince hazır bir oyun buluyor bu arada. Ondan da bahsedeyim. Karakter bu da iyi olacak. Zorluğu normal yaptım. Easy'de geçiyorduk. Çok kolay oluyor. Artık dedim bir şey yapalım. Başka unuttuğum bir şey var mı? Drone Masters. Bu dayıyla oynuyoruz. Bu dördüncü bölüm. Ready'yi vereyim. Bu arada altta 00 yazıyor ya. Bizde mesela 02 yazıyor. Herhalde o level'la alakalı. Şu an Drone Master level'ımız 2. Diğerlerinden hiç oynamadık. Ne bileyim shotgun'dır, şudur budur. Hiç kasmadık diye 0 yazıyor diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Burası da şey, en son 3. bölümde tekne geldi. Tekneyle kaçtık. Kaçtıktan sonraki yere konuyu alıyor.
Pulling over!
Kastan çıkıyoruz diyor.
We'll grab some diesel and get back here.
Aynen gaza giriyor.
That's a 10,000 gallon tank, ain't you?
Orada bir şey bombalıyor hala.
That?
Uçak mı lan o? Yok, güneşmiş lan. Bu arada benim monitör çok sağ kaymış. Onu düzelteceğim daha ya.
So, what are we doing?
Ne yapıyoruz diyor.
From here.
Let's just find high ground and see what we got.
Bana sorma falan diyor. Yoksa kapalı.
We can get through these train cars.
Loot mut var mı diye baktım da. Şimdi kaçacağız ama buraya metro. Oğlum, o ne lan? Biz peki niye daha uzak kaçmak yerine burada durduk? Şimdi araştıracağım ama araştırmadan önce oğlum atmosfere bir bak ya. Buradan çıkmamız lazım aynen. İyi misin? Alo. Biraz sinirli ölmüş değil mi sanki? Yani şöyle baktığım zaman biraz sinirli gibi de neyse bir şey olmaz bu. Oha. Ne yanıyor?
It's worse than the city.
Bu ne abi?
Army chopper!
Aha.
It's crossing over the river. Helicopters landing across the river.
We gotta get to it. I saw a bridge as we came in.
Ona gitmemiz gerekiyor. Bir şey diyeceğim. Bunlar var ya bizi yok eder.
Come on now, creep. I know your ass is there.
Bu Creeper.
Creeper taken out. Alleyway, over here.
Choppers flew right over us in Manhattan. Why wouldn't they do it here?
Quit that shit.
Abi bir şey uçuyor.
We're doing this.
Aha.
Get your head straight.
Aha. Ha, bombalıyormuş o, pardon. Hop. Hop.
Reloading.
Ya çok sıkmayın ama ya, şöyle şu şekilde. Bak hepsi geliyor bir anda. Sessiz sıktığımız halde bu kadar geliyor. Sesli yapsak kim bilir. Yapamayız bile. Lan arabaya sıktı birisi. Lan ben sıkmadım, arabaya sıktı bizden birisi ya.
Shit! I see a creeper. Yeah. Stay down, creep.
Dur bir şey oluyor. Ne oluyor? Ha şuradan geliyormuş ya. Ben de dedim ne oluyor? Aha.
Come on, give me something.
Oha, RPG launcher.
Oh, you were all
Ama sesli fight yapmayı düşünmüyorum yani, sesli çatışmayacağım ya. Aha, kutu da.
Give me something.
Bir çekilirsen. Hı, equipment full. Burada bir şey var. Equipment full. Ne?
This'll do.
Sniper rifle. Scout rifle'dan daha iyidir.
Up into that building. We got a creep.
Yeah, it's not your day, creeper.
Armeta nasıl öldürüyor oğlum? Ben mi vurdum onu ya?
Shut gas back!
We got a bull. Hold your breath.
Öldü. Ama ölene kadar da çağırdı çağıracağını.
Shit.
Bir şey var.
Reloading.
Tamam kurtardık, nice. O ne? Yukarıda, aha. Oha. Kurtardı mıymış? Mecburen bundan sıkacağız. Mermim bitti. Creeper öldü mü? Öldü.
Get up those stairs.
Place is falling apart. Watch your step.
Patlatıcım yok.
Who's first?
Daha iyiydi değil mi? Aynen bu 8 mermi. Hadi gidelim, yürüyün.
Şu drone bayağı yardımcı oluyor ha bize yalnız. Baksana. Var mı mermi falan bir şey burada? Buralardan falan kutulardan hiçbir şey yok ya. Drone şey daha devam ediyor, okey. Şöyle loot var mı bakacağım.
Another chopper!
Aha. Öteki helikopter geliyor.
All that activity's a Zeke magnet. Are we sure about this?
We keep going.
Abi inmesek mi oraya? Dur mermi.
We bail.
Aha. Oğlum kaç tane geliyor lan böyle?
Who's next?
Biraz kalabalık ya. Aha.
Let's see what we got.
Ya bir şey ver bana. Medkit. Neyse 4'ü bir kullanalım. Alacağım lan. Almayacak gibisi ben alayım.
Hey, I'm reloading.
Hadi git. Onam ne oluyor lan? Oğlum gidiyoruz. Bekledikçe gelir bunlar. Beklemememiz lazım.
I think we got them all.
Şuradan bir refill yapacağım. Hı. Lan nereye?
Bridge is in bad shape. Look out!
Buradanmış.
You think the Battle of the Bronx is over?
I don't know, but I do like seeing those jets up there.
Oğlum burası bizim geldiğimiz yer. Hayda yakalandık be. Gitti okey.
Thanks.
Hah. Medkit kime basalım? Arneta'nın canı az. Arneta'ya verelim medkit'i.
Appreciate it.
Bir medkit alayım.
We got everybody? Moving forward. Moving out to the bridge. Stay close.
Bu üçlü sıkıyor lan. Lan en sevmediğim silah gelmiş ya.
We got a full congregation down there.
Abi bu ne?
Try not to stir them up.
Abi bu ne? Bu ne? Ne oğlum bu? Bu ne? Atlamayın sakın oğlum. Baksana şuna bak.
Inspector!
Oğlum biri bir şey atıyor lan.
Swarm coming in!
Geliyorlar ya. Oğlum geliyorlar ya.
This is the U.S. Army. We're seeing activity on the bridge. Identify yourself.
There's four of us! Civilians!
We're out of supplies. We could really use a ride out of here.
We're on the roof of the hospital, evacuating wounded. If you can make it up here, we can get you out.
Drone'u bir daha açayım.
Yes, sir. We'll be there.
Telsizden de şey geçti ya işte. Köprüden sinyal alıyoruz falan, biz duyuyor musunuz falan olayı. Ben nereden çıkacağım peki buradan? Tamam oğlum, bir yere çıkmıyoruz. Şimdi şunu alalım. Nasıl olsa silah şey yapmadık. Takip etmezler diye umuyorum.
Gas bag, moving in. Hazmat down.
Bu kim lan? Aha.
Get off me! Ammo break! I see a Reaper.
Ne oldu dayı? Dayı daha demin mi buradaydı ya?
Whoa!
Ben 3 silah alayım. Şuna istiyorum.
This'll do.
Tamam. Battlefield yaptık. Mis.
Call the elevator.
Oğlum ses vermedik ki biz ya. Nereden şey yapıyorlar? Ses de vermedim. Çağır. Abi bir şey geliyor. İyi lan, hızlı öldü lan bu sefer. Easy.
Thanks.
Atla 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 atla. Atla. Yanıma ışınlanıyorlar ya, bayılıyorum ya. Aha.
Follow us. Captain, the civilians are here. They're armed.
Takip edin kaptan diyor.
All right, listen up.
Siviller var diyor.
We're evacing the wounded via chopper. I've got multiple swarms inbound and we're
Evet, burayı savunacağız şimdi.
I need every able gun defending the hospital until everyone's out. Got.
2 dakika kalmış.
Damn. We're not equipped for this. Shit, this place is huge.
Dur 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 dur. Mortar mı? Of, şunu buldum.
Probably taking a nap.
Koy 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 koy.
We're about to die.
Bunları falan bir şey yapalım ya. Bu ne?
Yeah.
Tez voltaj. Buraya koyabiliyoruz mu burayı?
Grid is juiced.
Hı. Ben vallahi şuradan savunacağım. Bura bana rahat gibi geldi. Tamam aynen. Tam şuradan.
Putting down a turret.
Aha geliyorlar, sıkıyorlar.
Gas bag coming in.
You are all mine.
Buralarda loot mut var mıdır? Yok, bomboş. Buradan da geliyorlar oğlum bu. Çok yanlış oldu. Oraya dönmem lazım. 32 saniye boyunca mı dövüşeceğiz? Dur bakayım. Kim batı yok. Yukarıdan şey yapacağım ya ben. Ben yukarıda duracağım. Mortarı kullanabiliyoruz mu? Aha. Ordu gelene kadar orada hayatta kalsın bir şey diyor. Yani stadyumdan geliyorlar diyor. Bak bak nasıl geliyorlar. Oha 3 tane mi atabiliyoruz lan? Bu neymiş öyle mi öyle ya? Bir dakika, bir şey var. Öldürdüler. Abi bu ne? Birazcık kalabalık değiller mi? Arkamda da var şu an bir şey benim.
Oh, yeah! Racking them up. Ha! No more wolves.
Thanks. You had me.
Y'all better run!
Come on, cabrón!
Up diyor, protect diyor. Dur bakayım. Oraya nasıl ineceğim oğlum? Oraya nasıl ineceğim ben? Ha, buradan.
Enemy breaching main hall! They're coming in from the courtyard!
Abi çekilin lan.
Yeah! That's right! Do not let them reach my civilians! Yeah! Uh-huh. Who's next?
Kap diyor, o neyi bakayım.
Found the flare gun!
Çekilirsen göreceğim.
That swarm with the flare. Swarm inbound from the parking garage. Mark is too close to the hospital. I cannot take that shot.
For the cloud.
Pardon pardon.
I see the mark. Stand by.
Down comes the rain, baby!
Circling around for reapproach. Hold for my signal.
O ne? O ne abi?
Elvis 12 to ground units. I'm still coming around. Stand by.
Hadi lan çabuk bombalayın.
Enemy breaching main hall! They're coming in from the courtyard!
Yine ne oluyor abi ya? Mermim bitti ve çok pis dayak yiyoruz. Aha ölüyoruz.
More where that
Bir medkit'i kendime basayım. Çok hasar yedim ya orada.
Somebody shut up the screamer. Let's do this.
Elvis 12 to Elvis 12 coming around. Use the flare and give me a target. Mark is too close to the hospital. I cannot take that shot.
Kömürü öldürmem lazım. Öldü galiba. Öldü.
Screamer.
Çok iyi. Of çok geliyor lan. Aha şu şey geliyor.
Stay back.
Şu şey geliyor. La oğlum ne oluyor lan? Bizim çocuklarda can kalmadı ya.
Bullet gone.
I almost ate it. Thanks.
Hı. Şu mortarı bir ateşleyelim.
Ah, shit. An electric fence shorted out. Right wing on the first floor.
Bitti. Elektriği mi tekrar başlatacağız?
Grid is online.
Tamam.
Anybody else?
Oğlum biz de siviliz. Bizi kimse korumuyor. Nasıl olacak o iş? Şunu kalbineyi alacağım. Drone'u koyalım.
Grid down. In the morgue, basement level.
Elektriği tekrar şey yap diyor. Da gelecekler ya şimdi. Yanımdaymış lan. Ben de diyorum başka bir yerde. Rahat rahat geziniyorum. Alt kata.
Get it back online. Go.
Fresh ammo coming up.
Bu iyiymiş lan. Başta niye bunu almadım ki ben? Bir alabilir misin?
Gone. Watch for the cloud.
Tamam yapacağız. Power'ını yapacağız bir dakika. Dur şunlar birbirini bir kaldırsın. Of. Şeye saldırıyorlar ya. Şunu bir açabilir miyim? Hayda ölüyorum. Lan yardım. Alo. Medkit'i boşuna bastık lan. Hadi lan.
Neutralized.
Yapacağınız şey tüküreyim sizin ya.
Is online.
Infector!
Şurada biri yatıyor, bir kaldırayım onu ben. Kimsin sen? 30 saniye kaldı. Şuradan bir şurayı korumam gerekiyor benim.
Yeah. Uh-huh. I need all fire on that stadium.
Hepsi burada sakat. Ama bir şey olmaz gibi ya. Mermi. Yine geliyorlar ya. Abi şunu bir bak ya. Aha. Sefer yardım geldi.
Stay out of the open area and get to evac.
Down comes the rain, baby.
Heading to you now!
Circling around for reapproach. Hold for my signal.
Bitti. Şükür.
Where are we going?
Şimdi nereye gidiyoruz diyor.
Out of here.
Buradan dışarı diyor ve hala geliyorlar ha bu arada.
Let them have New York.
Aha helikopter gidiyor lan. Kaçıyoruz lan galiba.
We hammered him in the Bronx.
Hop.
Slowed him down.
Dur kaçtık.
So what's next?
Sonraki ne diyor?
After that,
Kaçalım diyor. Bir fikrim yok diyor. Evet bir Victor daha. Oğlum bölümler kısa ama ya. Bak kaç dakika? 21 dakikada bitirmişiz ya. Bana kısa geldi. Böyle bir yarım saat, bir 40 dakika, bir 50 dakika çatışma yok yani. Ha tamam normal diye bu böyle büyük ihtimal. İleride sıkıntı yaş. Aha long shot açıldı. İyi lan uzaktan vuracak. Bir yapalım dur onları. O şeydi ya en son aldığım silah var taramalı. Battle Rifle'ı falan istemiyorum. Battle Rifle çok kötü. Çok gitmedi.
Heh, long shoot. Atak range %100 artar. 2 metreden stun atar yani sersemletir. Pistolu 15 metre falan diyor. Sessiz öldürme var. Hit off. Bunu açabilir miyiz? Kullanabiliyoruz değil mi? Direkt bunu takmamız falan mı gerekiyor ki? Bir dakika. Bas. Direkt açtık değil mi bunu? Ha, bu arada tipimizi değiştirebiliyor muyuz biz? Aha. Yok, değiştiremedik. Bir dakika, weapons değil ya. Bir yukarı çıkabilir misin? Heh. 10 tane zombiyi sersemletir diyor. Oğlum bunları açtığımızı düşünsene. Class'ta bir daha bakacağım bir dakika. Silent Stinger. Bu ne istiyor? 5 level, 9 level, 10 level, 30 istiyor değil mi? Aynen. Bunu da açalım açmışken. Bunun içeride bir sürü yer var. Şimdi anlamadığım nokta bu. Şu, bunları direkt kullanabiliyor muyuz biz? Yani direkt bize eklentili mi geliyor? Onu bilmiyoruz. Bir denesek mi ya? Deneyelim. Bir dakika, aynı bölümde tabii. Sadece drone test edeceğim. Drone nasıl vuruyor? Yüklensin. Çünkü tüm eklentileri açtığım zaman orası en güçlü şekilde oluyorsa direkt o zaman onunla şey yaparım ben. Tüm hepsinin eklentisini açarım. Kodlama kaynağı aşırı yüklen diyor da bu arada herhalde çok bir sıkıntı olmaz ya. Arada deyip gidiyor böyle. Yok sıkıntısı olsa hep der. Şimdi şu drone'u bir çıkar.
So, what are we doing?
Bakayım bir drone'a.
Let's just find high ground and see what we
Gelmeyin siz. Siz bir gelmeyin.
Get into that train. Shh. Keep the noise down.
Drone'u merak ettim.
It's worse than the city.
Aha. Aa, sıkıyor. Drone sıkıyor. Çok iyi. Bak bak bak.
We got a chopper! It's headed over the river. Reloading. Helicopter's making a landing on that building across the river.
That's our ticket out of here.
Head for the bridge.
Baksana drone nasıl sıkıyor. Bak. Çok da veriyor. Oğlum drone çok iyiymiş lan. Mermisi bitince sarı yanıyor. Yani bitmeye yakınken. Drone aha gitti drone. Aynen mermisi bitti. Drone'u beğendim. Bu arada bak. Bir öncekinde biz şuradan gittik değil mi? Yola.
Come on, creep. On the move.
One dead hazmat.
Şimdi yolu buradan gösteriyor bak. Yol değişiyor mu ki? Aha. Bak yol değişti.
Choppers flew right over us in Manhattan.
Gidiş yolumuz değişti.
Why wouldn't they do it here?
Quit that shit. We're doing this.
Acaba niye değişti? Neden olabilir? Oğlum iyiymiş lan, her seferinde farklı yol varsa. Yani iki yol vardır da tabi. Oğlum sevdim ya. O drone'un o halini sevdim. Bir vurmayın. Vurmayın bir konuşalım.
We can reach the street from here. Climb up the Humvee.
Aa bak.
Get away from me!
Bir dakika. Bak bir öncekinde şuradan çıktıydık. Şu taraftan dolanıp. Bu sefer buradan geldik. Bir ölelim, nasıl ölüyoruz merak ettim. Bir öldürün beni.
I'm down. Need help.
Bu da ölüyor. Oğlum herkes ölmüş lan bizden. Şu benim.
I'm over here. Someone help me.
Yetişemez ki.
Help!
Creeper parçalıyor bunu.
Can anyone hear me?
Aa kalkmışlar ya. Aa kalkmışlar lan, geliyorlar.
Appreciate it.
Aa kalktılar. Neyse burada bırakalım. Ama bu şeyi sevdim ha. Farklı yollar ve drone'un böyle atışı, şey yapışı güzel. İleride bomba falan da atar, şey de yapar. Mermisi daha uzun da gider. Ne olmuş? Açıktığım için puan gelmedi. Tamam boş ver onları. Geç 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 geç. Evet bu arada şey bitti. New York bitti. Artık Jerusalem'e gittik. New York'taydık. Bu dörtlü ekip gitti. Yerine bu dörtlü ekip geldi. Jerusalem'deyiz. Bundan sonra Jerusalem'den devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki bölüme görüşmek üzere.